Yıllarca sadece tek bir kare fotoğraf olarak kazındı hafızalara. Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesinde en önemli rolü oynadı ve 44 yıl sonra ilk kez ortaya bu görüntüler çıktı. Doktor Nihat İlhan'ın eşi ve 3 çocuğunun katledildiği evin bu görüntüleri ilk kez yayınlanıyor. Murat, Kutsi ve Hakan'ın anneleri Mürüvvet Hanım'la küvette yatan cansız bedenleri artık fotoğraftan ibaret değil. Kıbrıslı bir Türk'ün kamerasıyla tarihe kaydettiği görüntülerde yaşananlar apaçık ortada. Kırık camlar, darmadağın olmuş oda ve girişteki kan izleri. Ve bu öyle ani bir baskın ki evin fertleri yemek yemeye bile fırsat bulamamış. Domates ve zeytin olduğu gibi duruyor. Kanlı Noel baskınında Rumlar sadece buraya değil pek çok yere saldırdılar. Olayı duyan Kıbrıslılar yaralıları el birliğiyle hastaneye taşıdılar. Acı yüreklere düşmüştü bir kere. Vahşete tanık olanlar gözyaşlarını tutamadı. Ama acılara göğüs germek gerekiyordu. El birliğiyle yıkılan, harap olan evler yeniden yapıldı. Çocuk her yerde çocuk. Şiddetin gölgesinde oyun oynamaktan vazgeçmediler. Ama tedbir alınmalıydı. Bu kanlı baskın Kıbrıslıları harekete geçirdi. Yollara, çatılara barikatlar, siperler kuruldu. İnsanlar sırtlarında kum torbaları taşıdılar barikatlara. Polisler ellerinde silahları güvenliği sağlamak için gece gündüz nöbetteydi.
Endişe ve korku yüzünden sokaklara kimse çıkamıyordu. Kıbrıs'ta yaşayanlar can güvenliğinden yoksun bir yaşam sürüyordu. Duvardaki kurşun izleri yaşananları ortaya koyuyordu. Ama vatanı korumak gerekiyordu. Eli silah tutan binlerce erkek mücahit olmak için sıraya girdi. Dünya basını gözünü bile kırpmadan vatanı korumak için canını feda etmeye hazır Kıbrıslıların direnişini tüm dünyaya duyurmak için adadaydı. Kıbrıslı Türkler vatanlarını korumak için kararlıydı. Rumlara isyan, öfke ve kin vardı ve tüm bu duygular pankartlara yansıdı. Binlerce kişi hemen yanı başlarındaki mezarların yanından yürüyordu. Şehit olanların acı hatıraları içlerindeydi. Doktor Nihat İlhan'ın eşinin Türk bayrağına sarılı tabutu Lefkoşa sokaklarında eller üzerinde giderken binlerce kişi tek bir yürek olmuştu. Genci, yaşlısı, doktoru, hemşiresi, çocuğu herkes bu hain saldırıyı kınamak için toplanmıştı. Tek amaçları vardı: güven içinde yaşamak ve Türk bayrağının ilelebet dalgalanmasını sağlamaktı. Evet, Kıbrıs o yıllarda böylesine hareketliydi. Büyük bir baskı ve acının ortasında hayatta kalmaya çalışıyordu adanın Türk halkı. Türkiye ise bu gelişmeleri sadece radyodan dinleyebiliyordu. Çünkü henüz televizyon yoktu. Bu tarihi görüntüler 44 yıl sonra ilk kez çıktı gün yüzüne. Kıbrıslı Türklerin neler yaşadığı, zulümden kurtulmak için yaptıkları ve Rumların hain saldırıları net bir şekilde belgelendi.
Her köşesi cennetin ezilir yerler için.
Bu tarihi görüntüler şu önemli gerçeği de bir kez daha hatırlattı. Bugün adanın kuzeyinde hür ve bağımsız bir hayat süren Kuzey Kıbrıs halkı bu görüntülerdeki herkese çok şey borçlu.
Bir başkadır benim memleketim.